Mostar Köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez bre Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur sular bre Hasan, bir tas içilmez. Soğuktur sular bre Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir bre Hasan.
Gelen 150 tane 150 kişilik kurtarma ekibi.
Havada bulut yok, bu dumandır, nerede
Onları işte vinci yukarıya kaldır, sağa döndür veyahut da yukarıya kaldır biz demiri keseceğiz şeklinde tercümanlık yapıyoruz.
yok, bu ne figandır, şu Yemenleri
Gönüllü olarak yarın öbürsü gün yine Ruslara tercümanlık yaparak bizim yaralılarımıza ve hafriyatın kaldırılmasına nedir yardımcı oluyoruz.
nerede yamandır,
Kaç metre? 4,5 metre. Sağ taraftaki kırık bölgeye
giden gelmiyor, acep nedeni.
Önden gittiğin anda
5-6 metre. Sol tarafa gel.
sen oradan çıktığın hemen oradan çıkıyor.
Burası kuştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep
Aynı kat çünkü. Bakarlar bakarlar. Bak burayı ilk gün biliyorum. İlk gün ben de vardım. Bir de şuradan bakarsak bir de arkadaki şu telefon irtibatının olduğu yer.
Tamam.
Geldiler baksınlar.
Burası kuştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor,
Şuradan iyi gözüküyor.
Bir dakika.
acep ne iştir.
Şuna.
Komutanım kaç metrede gözüküyor camdan?
3,5 metre.
3,5 metrede. AFAD hemen yönlendirelim o zaman.
4, 4, 4 metre.
Şu demirlerin hemen üstü birazcık daha yukarısı 4 metrede.
Nedir sesi var
2
Birer canlı.
Ya.
çantasını, acep nesi var bir çift kundurayla, bir de fesi Ano yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Gelen doktorlar burada ayakta tedavi uyguluyorlar. Genelde travma olmuş veyahut da çocuk hastaları, ateşli hastalara bakıyorlar.
Burası kuştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Genelde bize en çok sorulan ilaç soruluyor. Çocuk hastanesinin karşısında ve Yörük Selim Hastanesi'nin karşısında ilaçlar dağıtılmaktadır. Burada sadece ayakta tedavi uygulanıyor.
Burası kuştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Bunların kurmuş olduğu 4'e 15 kişi 7.7 şiddetindeki depremden sonra kendi çocuklarımı Ankara'ya gönderdim. Onları rahat bir ortama gönderdikten sonra Salı günü biraz istirahat ettim. Çarşamba günü ise Palmiye sitesinde A, B ve C blokta Ruslara orada tercümanlık yaptık. İşte vinci sağa çevir, sola çevir, kaldır, işte demiri keseceğiz şeklinde. Bu şekilde 2 gün onlara destek olduk. Perşembe, Cuma ve Cumartesi, Pazar günü, yani 3 günde de burada Sahra Hastanesi'nde, buradaki Sahra Hastanesi'nde kurulmuş olan Sahra Hastanesi'nde gelenlere organize ediyoruz, destek oluyoruz, tercümanlık yapıyoruz. Gönüllü tercümanım aynı zamanda. Buradaki insanlar hakikaten de çok istifade ettiler. Yaralı olanlar, enkazdan gelen insanlar burada tedavi edildi. Eğer çok ağır ise burada üniversite hastanesine sevk edildi, Yörük Selim Hastanesi'ne sevk edildi. Buradaki tedavi, insanlar şundan mutlular. Yarım saat boyunca bizimle ilgilendiler. İşte kanamamız varsa onları temizlediler, tedavi yaptılar. Bu konuda insanlar çok mutlu olduklarını, memnun olduklarını, hatta ve hatta halktan Rusya'da yaşamış veyahut da bu birlikteliği görünce teşekkür etmeye gelenler, kendileri lokum, tatlı getirip ikram eden insanlar var. Bu memnuniyetten dolayı. Burada ateşi yüksek olanlara gerek aynı zamanda çocuk hastalık kısmı var. Nedir onun ismi? Darbe almış olanları nedir tedavi ediliyor. Bütün cihazlar içeride mevcuttur. Sizler de biraz sonra göreceksiniz. O yani hastanede ne yapılması gerekiyorsa bütün buradaki çadırlarda son teknoloji kullanılmış ve buraya destek için gelmişler. Ruslara çok teşekkür ediyoruz.